Evet, renkler konusuna devam ediyoruz canlarım. İkinci rengimiz e, çoğu insanın e, çok kullandığı ve mekanlarda da çok kullanılan kırmızı renk enerji rengidir. Aynı zamanda enerji rengidir. Aynı zamanda kırmızı renk öfkenin de rengidir. İnsan kırmızı giyindiğinde inanın negatif enerjileri üzerine çok fazla çekebilir. Çok sinirli ve öfkeli olabilir. Ben kendimden de size örnek vermek istiyorum. Kırmızı aynı zamanda bereketin de rengidir. Ben kırmızı giydiğimde o gün günüm çok güzel geçiyor. Gerçekten çok güzel geçiyor. Bereket açısından, parasal yönden, maddi açıdan. Fakat e, herhalde negatif enerjileri su grubu olduğum için çekiyorum. O nedenle ertesi gün maalesef hastalanıyorum ve hasta yatıyorum. Yani ufak da olsa bir rahatsızlık geçiriyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizler de canlarım yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Ee, kırmızı, e, kırmızı aynı zamanda iştahı, aşkı, liderliği ve yol göstericiliği de temsil eder. E, bu rengin çok yoğun kullanılması insanları çok hızlı e, karar vermeye ve e, çok çabuk e, karar almaya teşvik edebilir. O nedenle genelde e, özellikle ticari alanlarda, ticari olarak iş yapan alanlarda ya da bankalarda ya da mağazalarda, marketlerde kırmızı rengin çok fazla kullanıldığını görürüz. Kırmızı aynı zamanda iştah açıcı bir renktir. Aşkı, kararlılığı da temsil eder. Kırmızı rengi gördüklerinde insanların iştahı kabarır ve yemek yemek isterler ve acil karar verirler. Acil karar vermeye yönetir, yönlendirir. Yine otellerde falan da kırmızı çok kullanılır. Bu da tercihlerini çok çabuk yapmalarını e, sağlar. E, o nedenle bu renkleri dekorasyonda, kırmızı rengi insanlar çok fazla dekorasyonda kullanmaktadırlar. Ayrıca kırmızı renk, ayrıca kırmızı renk sıcaklık ve enerji hissi ve konfor da verir, insan hayatına verir. Psikolojik olarak kırmızı rengin etkileri, e, biliyorsunuz kırmızı aynı zamanda aşkın rengidir. Aşkın, alev alev, aşk alev alevdir ve kırmızı <laughs> alev alevdir. Aşkın da rengidir. Aşkı kabartır, bir takım duyguları canlandırır ve aynı zamanda bunları sembolize etmekle birlikte öfkeyi de, maalesef öfkeyi de, öfkelenmeyi de e, artırabilir. Biliyorsunuz biz e, bu öfkede insanda bir sinirlilik hali yaratabilir. Sinirlenince bile biliyorsunuz yüzümüz kızarır, boynumuz kızarır, hepimiz kıpkırmızı oluruz. Bu da kırmızı rengin anlamıyla ilgilidir. Kırmızı renk e, genelde öfkeyi ve siniri çeker ama bunun yanında bereketin de rengidir. Biliyorsunuz yılbaşında her taraf genelde kırmızı renklere boyanır. Yani kırmızı eşyalarla süslenir. Evimizde hep kırmızı objeler alırız. E, gerçekten bereketi de artıran bir renktir. İşte e, yılbaşında kırmızı çamaşır giymenin uğur olduğunu insanlar inanırlar. Gerçekten bunlar doğrudur ama aynı zamanda öfke ve sinirlik halinde artıran bir renktir. Kırmızı rengi seven insanlar genelde öfkeli. Bakın genelde öfkeli ama başladığı işi sonuna kadar devam ettiren, kararlı, azimli, istikrarlı, genelde istikrarlı, başladığı işi sonuna kadar götüren ve devam ettiren kişilerdir. Tasavvufta da biliyorsunuz kan rengi, kırmızı renk vardır. Bu da Allah'a kavuşma ve vuslata erme anlamına gelir. Çok teşekkür ederim. Umarım size kırmızı hakkında da bir takım bilgiler verebilmişimdir. Ee, inşallah e, güzel günleriniz olsun. Bereketli, bol gün, e, bol bereketli, kırmızı enerjisinde ama kırmızının negatif enerjisinden uzak günleriniz olsun.